Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Bugün yepyeni bir karavan projesi ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu çekme belgeli araç nedir? Çekme belgeli araç alınır mı? Çekme belgeli aracı trafiğe sokabilmek için hangi işlemlerden geçmesi gerektiğini dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. E, karav- aracım DeSoto Safari. Özel üretim bir araç. E, tur şirketlerinin kullandığı, Türkiye'de çok fazla olmayan, parçasının ise çok fazla olduğu bir araç. Araçla ilgili detaylı e, bilgileri ikinci videoda vereceğim. Bugünkü konumuz sadece çekme belgeli araç nedir? Çekme belgeli araç aldıktan sonra neler yapmamız gerektiği ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. İlk sorudan başlayalım. Çekme belgeli araç nedir? Çekme belgeli araç kullanılmayan, kaza yapan, hurdaya ayrılan araçların belli sorumluluklardan kurtulmak için dönem ait olan borçlarını ödedikten sonra plakasının trafiğe teslim edilmesini ifade eder. Peki çekme belgeli araç alınır mı? Çekme belgeli araç alınır arkadaşlar. Çekme belgeli araç aldıktan sonra hangi şartları yerine getirip bu aracı tekrardan trafiğe sokarız? Onu da sizlere uygulamalı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu karşınızda görmüş olduğunuz araç iki bin dört model DeSoto Safari. Bu aracı ben Marmaris'ten çekme belgeli olarak aldım. Çekme belge aldıktan sonra hangi süreçlerden geçtiğimi hızlı bir şekilde sizlere sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Kıymetli dostlarım, öncelikle çekme belgeli aracı aldığınızda ilk yapacağınız şey notere gidip aracın satışını almak olacak. üç yüz beş T L verdikten sonra aracın satışını alıyorsunuz. Bundan sonraki süreç ise aracın muayene süreci. Aracı muayeneye sokmanız gerekiyor. Eğer aldığınız aracın eksiği gediği varsa bunları tamamladıktan sonra bunları tamamladıktan sonra aracı muayeneye götürüyorsunuz. Yalnız şöyle bir olay var. Araç çekme belgeli olduğu için aracı trafikte kullanamıyorsunuz. Götüreceğiniz her yere, muayene istasyonuna falan, muayene istasyonuna olsun, götüreceğiniz tamirciye olsun, aracı çekiciyle götürmek zorundasınız. Eğer çekiciyle götürmezseniz ve trafikte yakalanırsanız e, ağır bir cezası var. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. Aracın bütün bakımlarını yaptıktan sonra muayene istasyonuna gidiyorsunuz. Yalnız şurada önemli bir ayrıntı var. Bunu atlamayın. Muayene istasyonuna gitmeden önce aracın sigortasını yapmanız gerekiyor. Aracın sigortası yapıldıktan sonra muayene istasyonuna gidip önce egzoz muayenesinden, arkasından genel muayeneden geçiyorsunuz. Muayene istasyonundan geçtikten sonra muayene istasyonundan almış olduğunuz evraklarla ikinci defa notere gidip iki yüz otuz beş T L verdikten sonra ruhsatınız çıkıyor. Sonra noter görevlisinin size vermiş olduğu evrak ile şoförler odasına gidiyorsunuz. Orada doksan beş T L plaka harcı yatırdıktan sonra plakanız basılıp artık arabanız trafiğe çıkan bir hale geliyor. Bundan sonraki süreçte artık karavan dönüşümü olacak inşallah.
Kıymetli dostlarım, ikinci videoda görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Güzel günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.